Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle <clears throat> Donate World'ü tanıtmıştım işte. Orayı donatelere bakacağız, ilk gelenlere. En çok Thomas göndermiş arkadaşlar. En iyi gönderen. Chat müziği ben koydum. Eren şey yollamıştı. Eren Erayland. Eren diyorum. Alalım. Thomas iki tane Fishnet Scotch King. Sonra Thomas iki elektrik el daha yolladı. Wood Block Erayland. Her şeyi okuyacağımı da söylemiştim arkadaşlar. Pinball Sponger iki tane. Thomas Paying. Dodge Block iki tane Thomas Paying. Small Lock bir tane. King Eren kanka bunu bak, bunun adı SL ama tüm World'ü kaplayan SL. Dalga geçti galiba. İki tane elektrik el yolladı. Bat. Bat. Bet. Ne dedi ki? Ne demiş? Bana tekrardan Bed and Pipe. Ya. <clears throat> Trust test diyelim. Oo. Oo. <laughs> O var. Lol. Lag olmuş.
Recording. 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 Donate. Donate. Videos. Donate videosu diyelim. Oo. Unlucky Pinata Head. Güzel yolladılar. Lucas bir Black Block. Unlucky Pinata Head yolladılar bir de arkadaşlar. Şanssız. Donate videos. Recording. Donate videosu. Reg. <laughs> Oha. İki tane daha Thomas yolladı elektrikel. Bayağı bir yolladı ya. 6 elektrik. Oh my god. Give. On wood block. 3 shopping o. Give. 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 İstemiyor. Wow. Şanssız pinyata heti falan verdi. Shopping. THX Bro. Eren Tas yolladı işte bunları arkadaşlar. Adını okumayı unuttum. Adamlar geldi. Giveaway yapalım. Oo. Oo diyelim. Şunu koyayım hemen. Sağ olsun arkadaşımız bir tane daha verdi bize.
Giveaway'ımızı yapalım bir de. Süper Cape Hat'i mi yapsam ki? Slash Kijical Giveaway. Oha! Wow! 50 pinball bumper Lucky. No punch. Ya yapmayalım ya. Şunları da buraya koydum iki tanesini. Lucas THX and Lucas. Lucas ne onun ismi? Lucas 1 2 3 1 2 3. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.